Kalk lan bak şu telefona.
Alo. Pembe Hanım'ın evi. O Rıza. Abla sana.
Bana. Rıza. Söyle. Yunus'la mı çalacağım? E çalarım be. Ben Yunus'u çok severim bilirsin. Anladım. Anladım canım. Hadi güle güle. Kapa ulan telefonu. Bak böyle koy yerine. Hadi gene iş var akşam atacağız göbecikleri be.
Bizim mahalle aşağı.
Ye oğlum ye. Bak orada makarna da var ye. Ay erimiş bitmiş garibim. Ah, hapislik zor. İşte görüşüne gitmedik.
Askerde değil Ferhat, askerde.
Askeri hapishane mi?
Dedem iyice vidaları gevşetti.
Ne biçim laf kız o, bunamış kadına?
<laughs> Merak etme nene, ben iyiyim. Bakın şimdi. Nene.
Ne?
Açlık versene torununa biraz.
Ne dersin? Duymam. Ne?
İşine gelmeyince nasıl sığar numarasına yatarsın kirli çıkı.
Abi, seni yolda gözleyen de çoktur şimdi mahallede. Daha fazla bekletme istersen onları.
Sen sus kız, işine bak. O çingane mi kaldı benim aslanlar gibi yeğenim? Ah yavrum, aç sen ağzını.
Bakın, Hepiniz buradayken bir kere daha söylerim. O pembenin ailesinden birine bakarsanız gözlerinize mil çekerim ona göre. Pembe bizim baş düşmanımızdır.
Allah yazdıysa bozsun be.
Alo. Yunus Bey'in köşkü buyurun. Benim ne eksiğim var bey olanlardan? Konuşturtma beni. İş mi var dedin Rıza? Pembeye mi çalacağız? Tabii canım. Pembeyi çok severim ben. Çok şugargacı. İyi insan. Tamam hadi. Tamam hadi. Çocuklar akşama kaybolmayın, işimiz var.
Ne dersin? Var.
Evet. Ailecek şuraya edeceğiz. Bunadı ya.
Dudağım kurudu.
Eh.
Ellerimden ellerin ayrılmasın Azize, gözlerimden gözlerin ayrılmasın Azize. Yalvarırım gel dinle, çok mesudum ben seninle. Ah Azize, ah Azize, yalvarırım gel gitme. Ah Azize, ah Azize, beni terk etme.
Önüne bak ulan önüne. Kalk kız oradan kız hadi.
Yarın anam çiçeğe gidince bize gel.
Ulan bir daha bakarsan gözlerini uyar önüne atarım ha.
Kız Ferhat'ı değil, müşterileri eğlendireceğim.
Sultan! Gel kız buraya.
Ama be.
Ne işin var kız senin Ferhat'ın yanında?
Aman be abi be.
Yaşa kız. Sultan topla şu paraları kız. Ey topla.
Ah Azize, ah Azize, yalvarırım gel gitme. Ah Azize, ah Azize, beni terk etme.
5, 35, 500, 36, 37. Abi çalmadınız değil mi paracıkları?
Çalmışsan sen çalmışsındır.
38, 39.
Hırsız gacı.
Doğru konuş yırtarım o ağzını ha. 40.
Abi bütün hasılat bu mudur be? Yani 40 milyoncuk mu?
Abi urtumcu Yunus. Hadi çıkarasın o çaldığı paracıkları.
Puh! İftira. Şu şugar bünyeye iftira atarsın ya, Allah seni bildiği gibi yapsın.
Ablamın suratına tüküreceğine o yan cebine koyduğun paraları çıkar asıl.
Abi paralar?
Ulan kim tıkıştırdı bu paraları öteme berime? 40 yıl düşünsem aklıma gelmez abla.
Lan çalıyorsun çalıyorsun paraları. Sonra ortaya çıkınca da başkasına yıkıyorsun suçu değil mi?
Benim dayım hırsızlık yapmaz Ferhat. Lafını bil de konuş.
Ha, tamam be tamam susun. Bakın arkadaşlar. Belli ki alatura sırasında yapıştırılan paraları herkes tırtıklayıp bir yerlerde saklamış.
Kazayla.
Tamam olabilir. İnsanlık halidir. Ben kimseyi kırmak istemem. Şimdi ben lambayı söndürmeye giderim. Parayı saklayanlar delikanlı gibi sakladıkları parayı çıkarıp masanın üzerine bıraksınlar. Tamam mı? Giderim söndürmeye.
Tamam hadi.
Siz
Tamam.
Haydi.
yapmışsınızdır zaten.
Giderim giderim. Nazik bedene müsaade, nazik bedene müsaade.
Aman aman ne demek buyurun.
Haydi eski paliler dökülsün masaya.
Tamam mı? Yakarım ha. Abi hırsızlar. Ya paraları geri koy diye söndürdüm ışığı. Olan parayı da almışsınız be. Allah gözünüzü doyursun.
Aa, ne kadar ayıp.
Adi çingeneler. Çıkarın lan parayı.
Aa, şaşkınlık içerisindeyim.
Bak kötü yapacağım ha. Terbiyesizler.
Aa,
Vallahi Yunus çalmıştır. Aa bak iç cebinden sarkar para.
nerede? En tiskinliğim şaka şu ha. Ha. Sen önce kendi çuçularından sarkan paralara bak hırsız gacı.
Ha?
Sen önce çorabındaki paraları çıkar.
Lan vallahi utanırım size.
Bak bizde kimse para çalmaz. Ama Fatoş senin çorabında para var.
Arkadaşlar, dürüst olalım. Herkes çaldığı parayı neresine soktuysa çıkarsın. O asil hareketi ben başlatacağım ve çıkartıp masanın üstüne koyacağım. Herkes çıkarsın koysun.
Haydi. Haydi haydi haydi.
Herkes çıkarsın parayı.